Abim bayağıdır görüşemiyoruz. Özlettin kendini. Bir sene oldu ya.
Hı.
<laughs> Sen nerelerdesin abi?
Sorma abi.
Geliyorsun gidiyorsun, video çek Metin.
Hep Yaşar abi çekiyor. Hep Yaşar abi çekiyor.
Yaşar, Yaşar atıyor mu?
Atıyor.
Ben hiç bakmıyorum.
He.
Ben hiç çekmiyorum biliyorsun. Beni sinirlendirdin en son.
Biliyorum. Tamam.
Ama seviyorum seni Cenk abi.
Ne yapalım? Tabii iş.
Hayırdır gene bunları ayırmıyor musun cebinden? Elinde <laughs> devamlı.
Yok. He. Tabii lazım.
Hiç kullanmıyorsun da herhalde.
Kızlara veriyorum. Parayla satıyorum. Ge gece çalışan travestilere satıyorum.
Hangi kızlara? Nerede?
Elma Dağı. Sikişen.
Elma Dağı neresi ya?
Ya Elma Dağı yok mu fabriğin orası? Sikişen travestilere satıyorum on liradan işte.
He? Kaç tane? İki tane mi var cebinde?
Var kutu var ya.
Ne diyorsun ya? Kutu alıyorsun, onlara onar liradan satıyorsun.
Vallahi. He. He.
<laughs> Oradan bile yolunu buluyorsun Cenk abi ya.
Heh bravo. Ne yapalım be?
Nasıl gidiyor?
Hı hı.
Var mı müşteriler akşamları?
Hı hı. Metin bunu da yeni aldım. altı yüze.
<laughs> O ne abi?
Vibratör.
<laughs> O ne öyle ya? Elektrikli falan mı? Ne o? Bir titreşimli mi?
Elektrikli.
<laughs> Ne yapıyorsun onu sen?
Amıma sokuyorum.
Ya bak. Sakın öyle şeyler yapma bak. Öyle şeyler yok.
Yok çek öyle.
Bırak. Hayır. Bırak abi bak.
Çek abi çek.
Abi bırak onu.
Tamam Metin abi.
Bırakır mısın Cenk abi?
Tamam.
Bırak abi.
Heh.
Tamam, ne yapıyorsan yap, evinde yap. Burada yapma abi.
Tamam Metin abi ama altı yüz aldım.
Onu nereden buldun da aldın sen? altı yüze. Çok param var herhalde senin maşallah. <laughs> E ne yapıyorsun, hiç özlemedin mi kardeşini?
Ne yapayım özledim ya.
Kasetler falan ne oldu? O <laughs> gene cepte.
Alıyorum alıyorum.
<laughs> Ya abi sen bunları bırakamıyor musun ya?
Ne yapayım hastalık geldi Metin abi.
Hep de aynı kişiler. Devran Çağlar, Bülent Ersoy.
Ee,
Hep aynı kişiler maşallah.
heh.
Bak buradan da çıkıyor.
Burada da ayrı.
<laughs> Ya bırak seni konuşalım.
Tamam.
Kasetlere bırak ya. Sen ne yapıyorsun? Bu aralıkta ne yaptın?
Ne yapayım Metin be, canım sıkılıyor işte.
Var mı icraatlar?
Heh.
Bir şeyler var mı fabrikte?
Fabrikte İslaç'ta Didem orospusu geliyor.
He.
Dansöz var ya, o geliyor birkaç gündür. Orayı yıkıp yıkıp yıkıyor.
Para kazanıyor yani.
Oh.
Onu öyle çantayı da değiştirmişim.
Değiştiriyorum abi, her şeyi değiştiriyorum. Heh.
O ne abi?
Böyle olmak istiyorum Metin abi.
Nasıl olmak istiyorsun?
Yakından böyle.
Abi senin böyle olman için yeniden doğman lazım. <laughs> Yani zor. Hani yeniden doğman lazım, çok zor. Maşallah maşallah. Sen böyle olacaksın.
Olamıyorum.
Gene fabriğe mi gideceğim?
He.
En son biz seni ameliyat bile ettiriyorduk.
He. Geçen gün fabrikte Şok gazetesi geldi. Ben de oradaydım.
Kim abi?
Didem abla. Ben severim kendisini. Singel atıyor Metin abi.
Bak yalan söyleme. Bana boşa çektirme.
Didem, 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 Didem.
Bak fabriğe gelmiyordur filan, yalan atma.
Geliyor geliyor lan.
Emin misin?
Kur'an çarpsın. Ben sana yalan konuşmam.
E, <laughs> vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen çok yalan konuşuyorsun bence.
Tamam.
Tamam abi. Sen bundan hangi gazeteden aldın?
Şok gazetesi.
Gene Şok gazetesi devam ha.
Ne yapayım be Metin ya? Kartal'ı özledik. Ne zaman geliyor?
Vallahi yirmi beş günü falan kaldı. Az kaldı, geliyor.
He.
Gelsin otururuz seninle birlikte onunla video çekeriz.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun? Anlat abi ya.
Ha? İmzaya gidiyorum işte.
Bitmedi mi hala?
Bitiyor yılbaşı.
Bitmiştir o. Yılbaşına mı bitiyor?
Hı.
E yılbaşına kurtuluyorsun.
He.
İyi. İyi, sevindim abi kurtulmanı. Her gün imzaya mı gidilir ya?
He.
Şu üstünü temizler misin abi?
He, tabii.
Ha gene saatler. Hep <laughs> ulan hiç mi değişmezsin Cenk abi ya?
Ha.
Saatler, kasetler. Bu saat nereden gene?
Kendi alıp satıyor.
Hangi zenciden bu?
Yok, param yok.
Geçen Nişantaşı'nda görmüşler seni abi bir erkekle.
Ha, ha.
Ne yapıyorsun orada sen?
Dolaşıyorum.
Erkek ne yapıyor yanında?
Ha.
Anlat bakayım ne yaptın orada? <laughs> Nerede yaptınız abi?
Gezi Parkı'nda bir yerler var, oraya gidiyorum.
Oralarda. <laughs> Vay arkadaş, oralarda mı keşfettin?
Abi.
Bu Maçka Parkı'na falan gitmiyorsun değil mi?
Orada var da orada daha çok gayler var. Ha.
Gezi Parkı'nda daha mı çok gay var?
Karaköy'ün altları daha fena.
Karaköy.
Hı.
<laughs> Vay arkadaş sen bu işi var ya harbi, harbi uzman oldun ya.
Uzman ya.
Çantan da çok güzel abi. Yeter abicim, bunları ne yapıyorsun abicim sen böyle?
Kaset topluyorum be şey.
Bu ne Macias, kim bu?
En Fransız bir şey. En güzel Ajda. Kulüplerde çalıyor.
Aa, hani en güzel Bülent Ersoy'du, ne oldu şimdi?
Ajda Ajda.
Değiştirdin mi?
Ee,
Bülent Ersoy ateşliyordu, sana hala ateşliyor mu? Bu kim abi? Bu kimmiş? Arif Susam. Arif Susam. Tamam yeter yeter.
paraları yatır yatırıyorum yani. Metin şaka yap.
Ama parayı yatırdığın şeyi sen seviyorsun abi. İnsan eğlencesine yatırır.
Al bunu.
O ne? Vay arkadaş maşallah ya. Başka da çıkar mı? Yeter de donattın masayı.
Tamam.
Bu ne <laughs> arkadaş ya? Şuraya bakın arkadaşlar.
Kaset çok seviyorum ben.
Walkman'in duruyor mu?
He, o, onda duruyor.
Her akşam.
Hı.
Kaçta gidiyorsun eve akşamları?
Fabrik çıkış beş. Sabah.
Fabriğe kaçta gidiyorsun?
Hı? on iki giriş alıyor.
Fabriğe kaçta gidiyorsun?
Giriş alıyor ama benden para almıyor.
Senden para almasın bırak da orada çalışıyorsun sen.
iki yüz alıyor.
iki yüz lira alıyor.
Giriş.
Nasıl giriş ya?
Girişe iki yüz lira alıyor orada çalışan.
Çalışanlara iki yüz lira para istiyorlar girmesi için.
Yani Laçon'la geldi mi iki yüz iki yüz dört yüz girişler.
Ne diyorsun sen ya?
Bir de korona testi.
Senin var mı sıkıntı?
S S kodu.
Sen hiç korona geçirdin mi bu pandemide?
Yok yok.
Hiç. Hep dışarıdaydın.
Allah korudu. Kur'an çarptı.
Maşallah, Allah nazar değdirmesin.
Ama aşı, aşılarımı oldum onlar yaptı.
Kaç tane oldun? Üçünü de oldun mu?
Hı.
Üçünü de.
Hı. Acıbadem oldu.
İyi. Ama aynı kilodasın abi. O kadar yemeğe hiç kilo falan da almamışsın ya.
Yürüyorum yani.
Nereye yürüyorsun?
Her tarafa yani hiçbir yere.
Gene buradan ta eve yürüyor musun her gün?
Hı hı.
Maşallah.
Hiçbir yere bilmiyorum.
Üşüme yok.
Hı.
Sen niye üşümüyorsun ya?
Ne bileyim.
Sen nerede alışmıştın üşümemeye?
Ha?
Nerede alışmıştın üşümemeye?
Silivri'de, kapalıda.
Çok üşüdün orada.
Ha.
Olsun.
Gene yazıyorsun ama. <laughs> Gene yazıyorsun ama neyse.
Girdik çıktık ya, boş ver.
İyi, sen özledin mi beni?
Aha, yoksa gelmem biliyorsun.
Niye geliyorsun ama Yaşar'la çekiyorsun? Hiç beni soruyor musun Yaşar'a?
He. He?
Yaşar'a beni soruyor musun?
Soruyorum, Metin Bakırköy'de babasının yanında.
Öyle mi diyor?
Hı.
<laughs> Allah Allah. Onları da ezberlemişim maşallah.
Hı.
Bak hareketlere bak, hareketlere.
Bayağıdır gelmiyorum ya Metin.
<laughs>
Biraz şey oldu.
Heyecan mı oldu abi?
Hı.
E ne heyecan abi? Biz sen de bu yüzüncü videomuz ya.
Tamam. Hı.
Heyecan diye bir şey mi var abi?
Tamam.
Gene Nişantaşı'nda lan şöyle yapıştırdın ha.
Ha.
Ya nereden buluyorsun abi sen bunları?
Buluyorum abi.
Arkadaş yoldan mı çeviriyorlar seni? Ne yapıyorlar? İyice ünlendin ha. Vallahi bak ben çekmeye bırakmadan önce sen bayağı canlı canlı <laughs> gidiyordun yani.
Fena patladım diyor Metin abi. Şaka yapmıyorum. Bütün motorlu beni konuşuyor. Böyle girdim sana diyorlar Yunuslar.
Mod Yunus'ta.
İlk defa sana söylüyorum.
Ne Yunus abi?
Motorlular çeviriyor beni. Resim alıyorlar benden. Yolda normal insanlar gibi gezemiyorum.
E geçen birinin videosunda da oranı buranı açmışsın abi.
He he.
Niye açıyorsun abi? Sana yakışıyor mu abi?
Önümü açtım. Amımı açtım. Amımı.
Ya sende yok am yok.
He he.
Sende am yok.
He he.
Sende var yarak. Sende am yok.
Am am.
<laughs> Yok.
He tamam.
Allah Allah. Takmış o var o var.
Ama mimlendim diyorum sana. Motorlu bütün beni konuşuyor. Böyle girdim sana.
E sen Taksim'de nasıl geziyorsun?
Sorma ya.
Nasıl geziyorsun abi? Taksim'de yolda ben sana söyleyeyim, ara sokağa sokarlar seni bak tarla başına falan ha.
He he.
Dikkat et.
Herkes tanıyor Metin, Kur'an çarpsın. Yollarda hiç gidemiyorum.
Madam Marika ne yapıyor?
Korona atlattı şansı.
İyi bir gün Madam Marika ile gel de sizin ikinizi bir anda çekeyim ya.
Tamam.
Seviyorlar sizin ikiliyi.
Hı hı.
Ama başka şeyler duyuyorum Cenk abi.
Ne?
Cenk Madam Marika'nın evine gidiyor filan. Bak sana yakıştırmıyorum.
Yok vallahi.
Yapmazsın sen.
Yapmam vallahi.
Vallahi de.
Vallahi billahi.
Eh, tamam aferin. Yalan durumları nasıl? Yalan atmaya devam mı? Yok. O ne? Çikolata. Her yerin dolu maşallah. Mod mod değil ya.
Ha. Geçen gün on Kasım'dayım Metin abi. Atatürk'ün içindeydim.
Helal olsun sana.
Ben Atatürk, Atatürk'ü anarım ben.
Gitti mi gerçekten?
Böyle şeyleri severim yani. Anladın mı?
Helal olsun sana.
Ben Atatürkçüyüm. Gerçek.
Helal olsun.
Ben Atatürkçüyüm.
Başka neci olacaksın abi? Atatürkçü olacaksın tabii. Ama köşede de T C K yazıyor. Nasıl olacak? <laughs> Nereden kopardın onu?
Ama gazete.
İyi tamam indir abi seni görelim.
Seni seviyorum Metin abi.
Allah razı olsun abim benim. Ben de seni seviyorum da. Sen bazı zaman böyle <laughs> kaşarlıklar yapıyorsun. O yüzden sevmiyorum seni.
Niye böyle dışlanıyorum her taraftan Metin?
Ben, ben bilmem abi. Ben karışmam. Ben sen benim abimsin. Geldin mi buraya çeker atarız.
Heh.
He, o kadar. Seninle muhabbet ederiz atarız. Başka konu yok.
Allah.
Bizim sadece seninle muhabbetimiz o kadar.
Kimseyle işim yok.
Kimse. Kimseye hakkında konuşma. Ben de hayatta konuşmam. Biz seninle videomuzu atacağız. Böyle muhabbet edeceğiz. Eğleneceğiz. Senin çünkü bak bizim videolarımız çok kişi istiyor.
Tamam.
Biz seninle muhabbet ediyoruz. Şey yapıyoruz.
Bırak indir abicim onu.
Tamam.
Seni görsünler abi.
Tamam.
Sen şimdi buradan nereye gideceksin?
Heh. Hı.
Direkt fabriğe mi çıkacaksın? Direkt. Bu saatte. Saatte erken.
Didem geliyor abi oraya. Abi biraz koparayım.
Ne yapıyorsun Didem'le?
Her gün bana böyle.
Yüz ateşliyor mu? Yüz lira ateş.
Yok yirmi euro.
E tamam daha ne istiyorsun? iki yüz yirmi iki yüz otuz lira.
Ha öyle. Ne kadar?
Ulan yolunu buluyorsun her gün Cenk abi ha.
Tamam.
Fabrikte müşteri var mı?
Hı hı.
Fabrikte müşteri var mı?
Kaynıyor diyorum sana ya.
Ne diyorsun ya?
Hep açalar ya.
Hiç kız yok değil mi orada? Hep travesti.
Kur'an evlermiş.
Hep travesti.
Stello bile tanıyor ya. TikTok'ta pat.
Stello kim?
Oranın şeyi Seda'nın menajeri.
Seda kim ya?
Seda Sayan yok mu?
Onun menajeri.
Onun menajeri.
Orada çalışıyor.
TikTok'ta diyor patlama yapmışsın diyor.
Ne diyorsun ya?
Kur'an evlermiş. O bile yani yediriyor içiriyor orada.
Herkes bakıyor abi sana.
Nil Ulusoy geliyor bizim arkadaş.
O kim?
TikTok'ta yayın yapar.
Burada bir tane sana bağıran vardı. Neydi onun adı?
Ha.
Pandemide burada video çekerken <laughs> bağırıyordu sana.
Ha, o da aynı, o da.
Neydi adı?
Unuttum vallahi. Kafam gidiyor o kadar.
Doğru söyle.
Zaman Ha, Eda, Eda.
Sarışın bir hatundu. Eda mı?
Hı.
O da mı geliyor oraya?
Evi yukarıda. Beşiktaş tarafında.
E geliyor mu fabriğe?
Ha? Aa, oranın kızı gelmez mi?
Fabriğe geliyor mu? Ne diyorsun ya? X-Large falan ne oldu?
İslaç fena patladı şu an. Hem de fena patladı. Girişler bayağı kabarık Metin.
Kaç para?
Çok zengin burjuva çocukları bilen daha çok travestiler hep geliyor. Ben severim öyle şeyleri.
<laughs> Biliyorum seversin.
Orospu ya.
<laughs> Bir de para olunca seversin.
Hmm.
E sen ne yapıyorsun? Akşamları kesin birini buluyor musun?
Bulurum.
Her akşam.
Vallahi bulurum.
Ne kadar alıyorsun?
Heh, duruma göre değişir.
Ne kadar alıyorsun? En kötü.
Hı?
En kötü. dört yüz. Ne diyorsun abi sen?
Hı hı. Ne yapayım?
<laughs> Sen iyice yanlış anlama da orospu olmuşsun abi.
Hı.
Bu ne dört yüz liraya kim kime ya?
Ne yapayım?
Bayanlar gelmiyor o fiyata. Ama sen normal ünlendin abi artık.
Heh.
Seni seviyorlar.
Halamın oğlunu kaybettik bu arada, haberin olsun.
Başın sağ olsun abi.
Koronada.
Başın sağ olsun abiciğim. Yapacak bir şey yok abi. Ölümlü dünya.
Evet.
Fabrikten başka yere gitmiyor musun?
Gidiyorum Chaplin, Chaplin, gay bar.
Nerede Chaplin?
Yok işte.
İstiklal'de. İstiklal'den de hiç ayrılamıyorsun ha.
Ha.
Bana bak, Madame Marka'yla mı gidiyorsun yoksa?
Yok Madame Malike'yle şu an pek şey yap.
Niye, ne oldu? Küstünüz mü?
Yok bir şey yok.
E süper ikilisiniz abi.
Soyunuyor soyunuyor.
<laughs> Allah Allah, ne yapıyor bir daha söyle.
Soyunuyor soyunuyor.
Nerede soyunuyor?
Yollarda kameralar.
Direkt soyunuyor.
Ha.
O da erkek. Dönme.
Dönme.
Kesilmiş mi?
Hı?
Kesilmiş mi? Kesil. Seninkisi?
Hı?
Seninkisi kesilmiş mi? Kesilmemiş. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Bana kız diyorlar ama abi.
Nerede kız diyorlar?
Yollarda Lubunyalar ya.
Gene Lubunya nereden çıktı Lubunya? Lubunya ne demek ya?
İbne demek. Yani Lubunya kafeleri her yerde Metin abi.
<laughs> Nerede var mesela?
Hı?
Nerede var?
Nişantaşı, Vali Konağı, Karakolun aşağısı. Her taraf kaynıyor.
Her yer Lubunyasın diyor yani.
Kur'an çarpsın diyorsun. Genç genç çocuklar kocalarıyla gay kulüplere geliyorlar.
E sen buradan başka nereye gidiyorsun?
Hı?
Buradan başka nereye gidiyorsun?
Kiki var, bir de Kiki'ye uğruyorlar.
Kiki neresi? O da İstiklal'de.
Tarla Ha. Travesti, gay, oğlan hepsi de kaynıyor.
Girişler yüz otuz.
Hani iki yüzdü?
Orası biraz düşük olduğu için yüz otuz oldu.
He, Kiki'nin yüz otuz, Fabriğin iki yüz, X-Large'ın
Hı. iki yüz otuz.
iki yüz otuz. Arkadaşlar duyuyorsunuz bak, Cenk abimizi izlemek isteyenler.
Striptiz olan yerlerde.
Siz nerede var?
Striptiz her taraf.
X-Large'da var mı?
En büyük yer İslaç.
En büyük yer. X-Large'a X-Large'a bir öpücük gönder bak, devamlı oradasın.
Oranın şovu çok güzel.
Heh. Sahibiyle falan aran iyi değil mi?
Hı.
Sıkıntı yaşama bak abi sonra.
Hı. Yok yok.
Demesin Cenk gel buraya sana bak tuvalet muvalet bir şeyler. Yo abi.
Yılbaşı geliyor zaten.
Ne yapacaksın yılbaşında?
Ne bileyim ben.
Biz geçen sene bu yılbaşı, geçen seneki yılbaşında video çekmiyorduk değil mi?
Hı hı.
Çekmiyorduk.
Bu sene nerede kutlayacağım Metin abi?
Abi ne yapalım? Biri davet ederse bir yerde, yoksa evimizde, arkadaşlarımızla falan. Sen de gel diyeceğim de sen sonra gelirsen sıkıntı olabilir.
Evet.
Yani sonra sana <laughs> orada sen benim arkadaşlarımı ayartırsın abicim.
Tamam.
Lütfen yani.
Bunlar büyüdü mü?
<laughs> Onlar bir anda nereden çıkıyor abi?
He.
Gene iğneye devam mı? İyi. Nereden alıyorsun iğneyi?
Eczanede.
Hangi eczaneden?
Yukarıdaki Nişantaşı galiba.
Arkadaş ne kadar büyüdü? seksen beden oldu mu?
Fena büyüdü.
Abi ellettire ellettire büyür. İlaç kullanmasan bile büyür yani. Sonlarda bir inşaatlar var mı bir şeyler?
He?
Sonlarda bir şeyler yapıyor musun?
Hiçbir yere gidemiyorum, edemiyorum. Sıkıldım işte, görüyorsun.
Niye her akşam fabriktasın? Her akşam dört yüzü koyuyorsun ha. Maşallah. Hiç inanmıyorum ama <laughs> hayırlısı diyelim yani.
Vallahi koyuyor.
İyi tamam, bunu kapatayım abim. on dört buçuk dakika oldu. Çok yaşa abicim. Çok yaşa abim. Bunu kapatıyorum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Yeni videolar çekeceğiz. Cenk abi buraya geldikçe haftada bir falan böyle düzgün videolar atmaya devam edeceğiz. Öpüyorum sizi.